Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Cuma günü akşam sizlere karanlık odayı sunduk. Şimdi halka arz hisselerinde kimler almış, hangi kurumlar almış, hangi kurumlar satmış onları söylemeye çalışacağız. Tabii ki şöyle bir baktığımızda BIST tarafında neler oldu? Bankof gün içerisinde satıcı durumdan alıcı duruma geçmiş. 1 milyon 840, şöyle baktığımızda 1 milyar 840 milyonluk bir alımı var. HSBC'nin de 1.2 milyarlık alımı, Yapı Kredi'nin 950 milyonluk alımı var. Peki satan kim? Satan Akbank 3 milyarlık satışı var. TEB'in 1.6 milyar, Tacirlerin 1.3, Meksa'nın 460 milyonluk satışları var. Tabii Cuma günü Zelenski Trump görüşmesi de çok önemliydi. Orada Oval Office'te resmen Zelenski kovuldu desek yeridir ama Zelenski de ülkesini maden anlaşmasını, yani resmen ülkesini sömüren bir anlaşmaya da imza atmadı. Tabi bu duruma da çok kızdı ABD'li yetkililer Trump. Ukrayna'yı resmen yalnız bıraktılar orada ama ABD, Avrupa Birliği tarafında da Ukrayna'ya destek açıklamaları geldi. Bakalım o tarafta durum nasıl olacak? Şimdilik bir barış görünmüyor ama ABD'nin yaptığı da şöyle, hani biz barış için çalışıyoruz, çabalıyoruz ama gördüğünüz gibi Ukrayna bu duruma yanaşmıyor şeklinde şovlarını da yaptılar açıkçası, onu da söyleyelim. Şimdi Bulls girişim sermayesine bir bakalım. Tavanda 7.7 milyon lotla kapattı. 20.93'e kadar 8 milyon 500 bin lot alış yazılmış. İşlem hacmi 207 milyon TL'lik bir işlem hacmi var. 9.9 milyon lot el değiştirmiş. Ya bundan önce Bulls girişimle alakalı şunu söylüyordum. Hani bakın sonraki günlerde işlem hacmi birazcık daha düşecek. Tavan serisi burada aslında hikayede hisselerin toplandığını açık bir şekilde dile getirmiştik. Nitekim Cuma günü hareket bunu destekler nitelikte. Hızlı bir şekilde tavan yaptı ve hisseler burada toplandıktan sonra ne oldu? Tabii ki kimse de bireysel yatırımcıda, çoğu bireysel yatırımcıda lot kalmadı. Burada da hızlı bir şekilde düşük bir işlem hacmiyle de tavana gitti. Bizim dediğimiz senaryo birebir gerçekleşti. Şu anda Bulls girişim sermayesinde. Alan taraf en büyük alıcı Bankof 1 milyon 780 bin lot aldı. Triv 1 milyon lot, Şeker 360 bin lot, A1 Kapital 284 bin lot. Burada tabii ki bizi rahatsız edecek olan kurum hangileri? Triv, Şeker, A1 Kapital ama Üçünün de elinde çok büyük bir lot yok. Bir Triv de var. 1 milyon lot almış. Şeker zaten elindeki lotları satmıştı. Cuma'da 360 bin lot. Tahtayı hareket ettiremeyecek bir lot miktarı bu. Onu söylemek lazım. A1 Kapital'de 284 bin lot. Bu da çok can sıkacak bir lot miktarı değil. Peki satan kim? İş Bankası 914 bin lot satmış. Ziraat 622 bin lot. Info 540 bin lot. Vakıf 324 bin lot. Şimdi Ziraat'ta evet bireysel yatırımcı hala çıkmaya, hisseden ayrılmaya devam ediyor. Vakıf da aynı şekilde. Yapı Kredi Garanti'ye bakarsak zaten halka arza katılmayan iki kurum ama sonradan üçüncü halka arza bozduktan sonra alan kurumlar diye, alan yatırımcılar diye bunu yorumlayabiliriz. Buls'ta şu anda durum hala iyi görünüyor. Şimdi Balsu'ya bakalım. Balsu'da da sürpriz yaptı. Burada da bir tavan geldi. En yüksek fiyatıyla kapattı yıl içerisindeki. Tavanda 2,5 milyon lot var alış tarafında. 19.06'ya kadar 2.9 milyon lot da alış yazılmış. Info almış 5 milyon lot. Bankof 1 milyon 730 bin lot. Burada Bankof'un hem Balsu'da hem de Buls'ta alım yapması önemli. Satan kim? İş Bankası 1.6 milyon, A1 Kapital 1.6 milyon, Ziraat 1 milyon 250 bin lot satmış Balsu tarafında. Kalyon PV'ye bakalım. 530 bin lot alıcılı, 772 bin lot satıcılı. İş Bankası 200 bin lot almış. Global 192 bin lot. Satan Akbank 211 bin lot. Garanti 190 bin lot satmış. Enda Enerji aslında burada halka arz olarak bizi de yanıltan ve gerçekten bireysel yatırımcıların beklediğini bulamayan bir halka arzlardan bir tanesi de Enda Enerji. Onu söyleyelim. 745 bin lot alıcılı, 1 milyon 883 bin lot satıcılı. Vakıf 350 bin lot almış. İş Bankası 214 bin lot. Satan da Deniz 230 bin lot. Oyak 165 bin lot satmış Enda'da. Vişne Madenciliğe bakalım. 776 bin lot var tavanında. 96.20'ye kadar 1 milyon 277 bin lot satmış. Vişne Madencilik gerçekten hani lotlar o kadar toplu ki işlem hacmi bir tavan yapıyor, sonra bir taban yapıyor. Birkaç kez aşağı yukarı neredeyse %10-15'lik marjla işlem yapıyor ama gördüğünüz gibi 12.4 milyon lot el değiştiriyor sadece. Hissenin performansı da muazzam bir performansı da var. Onu da söyleyelim. Yani hisse kaç liradan geldi? 35-36 liralardan buraya geldi. Halka arz fiyatı şu anda hatırlayamadım ama 37 lira 44 kuruş, yani 37 neredeyse %200'lük bir performansa denk geliyor. Gerçekten muazzam bir performans Vişne'de. Tabii mal toplu olunca götürmesi de rahat oluyor. İnşallah aynısını Buls'ta da görebiliriz. Şöyle alan tarafa baktığımızda Tera 227 bin lot, Bankof 137 bin lot almış. Satan da Info 266 bin lot, A1 Kapital 143 bin lot, Oyak 81 bin lot satmış.
Destek Finans ya zaten yaptı yapacağını. 122 lirayı da görmüş Cuma günü. 115'i görmüş Cuma. Önceki gün 122 lirayı da gördü. Muazzam bir performans ki istediğiniz kadar alabildiğiniz bir halka arzda böyle bir performans her zaman denk gelmiyor. %100'ün üzerinde, hatta %120 diyebiliriz. 219 bin lot alıcılı, 526 bin lot satıcılı. Tera 573 bin lot alırken satan Bankof 390 bin lot satmış burada. Bigen'de tavan oldu. Tavanda 1 milyon 483 bin lot var. 11.78'e kadar 2 milyon 152 bin lot alış yazılmış. Bankof 1.8 milyon lot almış. Info 1.2 milyon lot almış. Satan Ziraat 655 bin lot. Akbank 640 bin lot satmış. Şimdi 4 tane halka arzda tavan var. Enda'da %3'lük bir performans var. Gülermak'ta %7. Perşembe akşamı şöyle bir yorum yaptık. Burada SPK bülten geldikten sonra dedim ki aynen bakın bu hafta da SPK bültende halka arzı yok. Artık gözler mevcuttaki en yakın halka arzların üzerinde olacak ve onlar için de ona olumlu bir senaryo dedik. Zaten hadi Buls'u saymayalım ama diğer 3 tanesi tavan yaptı ve yine Gülermak, Enda gibi diğerleri de yani Ege Yapı bile %3,5 yaptı. Hemen hemen tamamına yakını pozitif bir şekilde kapattı diyebiliriz. Serenit Granit'e bakalım. Yani burada yine yatırımcıların beklediğini bulamadığı halka arz hisselerinden bir tanesi. Önce iyi bir performansla yukarıya sürdüler. Daha sonra lotları sattılar. Tabii burada bir mal boşaltma oldu mu? Oldu gibi görünüyor. 1.1 milyon lot alıcılı, 2.1 milyon lot satıcılı. Ziraat 1 milyon lot alırken satan Bankof 740 bin lot satmış. Mopaş'a bakalım. Yine pahalı halka arzlardan bir tanesi. Yani hem Kiler'e göre ben bunu Kiler markete göre kıyaslarım. Gerçekten oldukça yüksek çarpanla işlem görüyor. 215 bin lot alıcılı, 524 bin lot satıcılı. Bankof 207 bin lot alırken tacirlerde 114 bin lot satmış. Akfen İnşaat'a bakalım. 620 bin lot alıcılı, 2.4 milyon lot satıcılı. Alan tarafta kimler var? Deniz var 370 bin lot almış. İş Bankası 474 bin lot. Bankof 211 bin lot satmış. Gülermak İnşaat'a bakalım. 1 milyon 437 bin lot alıcılı, 442 bin lot satıcılı. HSBC almış 600 bin lot. Yine Vakıf'la Bankof'ta burada alıcılı Bankof 60 bin lot almış. Satan İş Bankası 150 bin lot. Akbank 136 bin lot satmış. Ege Yapı'ya bakalım.
Ege Yapı 452 bin lot alıcılı, 747 bin lot satıcılı. Bankof 937 bin lot alırken İş Bankası 272 bin lot satmış. Şöyle hareketli olanlar gözümüze çarpan var mı? Ahis gayrimenkul var. %6'ya yakın bir performans göstermiş. 77 bin lot alıcılı, 290 bin lot satıcılı. Vakıf 106 bin lot alırken Garanti 32 bin lot satmış. Başka Odin'e yine evet Cengiz Avcı burada yükselt 1.3 milyon lot alıcılı, 170 bin lot satıcılı. Yatırım finansman 523 bin lot alırken İş Bankası da 126 bin lot satmış Odin'de. Diğerlerinde öyle çok göze çarpan bir şey yok. Evet, halka arz hisselerini sizlere sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.